So my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm
Selam arkadaşlar, yepyeni bir Growtopia videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 10 dakikada Growtopia'nın temel mantıklarını anlatıp nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Çok hızlı olacağım arkadaşlar çünkü çok fazla şey var. Diğer videolarda daha açıklayıcı ve detaya girerek bazı şeyleri anlatacağım ve sizlere nasıl daha çok para kazanırsınız bunları da göstereceğim. Öncelikle şu konuya gelelim. Gerçekten Growtopia'dan para kazanabilirsiniz. Yani bunun üstüne söyleyecek bir şey yok. Yalan değil veya dolandırıcılık değil. Gerçekten Growtopia'dan para kazanılıyor. Ben 7 yıldır oynuyorum bu oyunu. Hatta 8 yıldır oynuyorum. 2014'te başladım. Şu an 8. yılım. Öncelikle temel mantığını söyleyeyim. Oyun ticarete dayanıyor. Yani Minecraft'la pek bir alakası yok. Bazı şeyler benziyor. İtem yapmadır, şudur budur falan. Onlar benziyor ama oyun tamamen ticarete dayanıyor. Ticarete dayanması da zaten para kazanmanızı sağlayan şey asıl olarak. Size en hızlı şekilde sıfırdan nasıl para kazanır hale geleceğinizi anlatacağım bu videoda. Tabii ki birazcık temel şeyler olacak ama önümüzdeki videolarda yine daha detaylı videolar gelecek. Daha farklı taktikler gelecek. Çünkü oyunda sınırsız taktik var. Yani istediğiniz kadar taktik oluşturabilirsiniz. DL kasarak, WL kasarak. Şimdi birazdan DL ve WL'nin ne olduğunu da anlatacağım. Bunları kazanarak paraya çevirebilirsiniz. Öncelikle DL dediğimiz şey bu arkadaşlar. Diamond Lock. Biz ilk harfini ve son harfini söylüyoruz. Yani DL işte Diamond Lock DL. Bir de WL var. Bu da 100 WL bir Diamond Lock ediyor. Yani bir Diamond Lock 100 World Lock ediyor. World Lock'a da WL diyoruz. Şimdi fiyatlarına gelecek olursak 1 DL şu anki piyasada 7 ila 15 lira arasında değişiyor arkadaşlar. Tabii ki güvenilir satıcı bulmak çok zor. Güvenilir alıcı bulmak da çok zor. Satıcı bulmak da çok zor. Bu yüzden eğer dolandırılmak istemiyorsanız açıklama kısmında bir site var. Direkt kendi sitem, güvenilir bir şekilde istediğiniz kadar DL alabilirsiniz oradan. Eğer DL satıyorsanız da yine Discord linki bırakıyorum açıklamaya ve yorumlara sabitli. Oraya gelip bize DL satabilirsiniz. Hem DL alıyoruz hem DL satıyoruz. Şimdi gelelim bu DL'yi VL'yi nasıl kazanacaksınız ve insanlar niye DL alıyor, bundan da bahsedeyim. İnsanların DL alma sebebi daha fazla para kazanmak. Yani bu aynı şeye benziyor. Mesela 100 TL'si olan bir adam mı daha hızlı 1000 TL kazanır? Yoksa 1 milyon TL'si olan adam mı 1000 lirayı daha hızlı kazanır? Tabii ki 1 milyon lirası olan adam gidip faize koyar mesela, en kolay yoldan. Bayağı bir para kazanabilir. Aylık getirisi ne kadar oluyor? 14.000 lira mı? Öyle bir şey olması lazım. Öyle bir para kazanıyor yani sadece ayda. Ama 100 lirası olan adam ne yapabilir? En fazla gidip kumar falan oynayabilir. O kadar hızlı yapmak istiyorsa eğer gidip iddia oynayabilir. Şimdi oyunun mantığını ufaktan anlattım. Yani ticarete dayalı arkadaşlar. Gerçek hayattan örnekleri var. Dediğim gibi ne kadar çok DL'n olursa o kadar fazla DL kazanırsın. Katlarsın DL'ni. O yüzden eğer oyuna yeni başladıysan ve hiç DL'n yoksa sana tavsiyem gidip siteden DL almak. Çünkü bir DL'yi kasmak için ortalama 2 gün uğraşman gerekecek. Hatta 2 gün 3 gün. Eğer oyun ne kadar oynadığına da bağlı tabii ki ama ortalama 2 gün 3 gün sürer. Nasıl kazanacağını söyleyeyim ama dediğim gibi en kolay yolu 1 DL için konuşuyorum. Gidip satın almak daha mantıklı. Şimdi bu BFG diye bir dünya var arkadaşlar. Bu BFG dünyasına geliyorsunuz.
Buradan geçiyorsunuz. Burada insanlar dünyalarına çağırıyor sizi. Mesela buradaki hepsi çağırıyor, böyle yeşil yazmışlar falan, renkli yazabiliyorsunuz böyle. Chant olanları seçin. Chant çünkü daha fazla elmas veriyor. Bu elmasları birazdan DL, VL yapacağız sizlerle. Mesela Chant diyen hangisi? Şu Chant diyor. Tamam, Chant'e gidelim. XX, E, X, X. Hemen o dünyasına gidelim arkadaşlar. X, X, E, X, X. Geldik buraya. Buradan Free BFG Chant'i seçiyoruz. Tabi böyle bir yol yapmış, bizi uğraştıracak. Bunları yapmalarının da sebebi var. Bunu başka videolarda söyleyeceğim, anlatacağım sizlere. Bu farklı bir taktiğe giriyor. Bu videoda 10 dakikamız olduğu için birazcık hızlı oluyorum. Evet, sonunda bitirdik orayı. Geldik, böyle açık bir yer bulduk. Bakın buradan zıplıyorum ve adamın dünyasına gidiyoruz. Free BFG tamam. Şimdi geliyoruz buraya. Şu gördüğünüz makine var ya. Bak, İçinde chant dediğimiz eşya var. Şu yumruğa tıklayarak bu makineye tıklıyoruz ve burada Get Remote'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çantamıza bir şey geldi. MacPlant 5000 Remote diye. Bunu tutuyoruz. Şu odaya girelim. Kapatalım burayı da. Bunu buraya koyuyoruz, böyle kırıyoruz. Bunları kırıyoruz. Bakın içinden elmas düşüyor. Gördüğünüz gibi. Kırmızılar 10 elmas ediyor. Maviler 5 elmas ediyor. Morlar 50 elmas ediyor. Pardon, yeşiller 30 ediyor. Morlar 100 mü ediyor, 50 mi ediyor, onu tam hatırlamıyorum. Tamam. Mesela böyle topladık diyelim. Ben tabii ki hepsini kırmayacağım. Bakın burada elmaslarımız artıyor. Buraya geliyorsunuz. Elmaslarla burada bir şeyler alabilirsiniz. Ama en mantıklı yolunu söylüyorum. Direkt VL de alabilirsiniz ama bunu yapmayın arkadaşlar. 2000 elmasınız varsa VL almayın. Zarar çünkü. Buradan aşağı indiğiniz zaman bakın World ve Building'e tıkladığınız zaman Change of Address var. 20.000 elmasa tamamlayın. Gelin bunu alın. Normalde 20.000 elmasa 10 tane VL alabilirsiniz. Yani World Lock alabilirsiniz. Ama 20.000 elması burada Change of Address alarak 15 VL yapabilirsiniz. Bu aldığınız şeyi peki nasıl satacaksınız? Hemen onu da göstereyim. Oyun ticarete dayalı dedim size en başında. Bir dünyada bir şey satacaksınız veya alacaksınız. Başına buy koyuyorsunuz. Buy address World'üne gidiyoruz. Bu adres World'üne gidelim hemen. Buraya geçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada insanlar adres satın alıyor. Birazdan yazarlar. Bak bu adres diyor adam. 15 VL'ye çok rahat satabilirsiniz. Bunlar 14'e alıyor şu an ama 15'e de satabilirsiniz adresi. Yani 20.000 elmasınızı 15 VL'ye çevirmiş olacaksınız. Diğer türlü VL alırsanız 20.000 elmasa 10 VL edecek. Yani 5 VL büyük bir rakam. Nereden baksan %50 zararın olacak. Bakın adresi 15'e satıyor adam. Siz de 15'e satacaksınız. Böyle 15 VL yaptınız. Peki daha sonra ne yapabilirsiniz? Sürekli böyle bunları kırıp 100 VL yapıp 100 VL'yi de 1 DL'ye çevirebilirsiniz. Ama bu gerçekten amelilik. Sürekli bunu kırmanız lazım. O BFG'de elmas kasmanız lazım. Benim size tavsiyem burada 20.000 gem yaptınız mı? 20.000 elmas, yani gem diyorum ama gem elmas demek zaten. Oyun İngilizce. Burada 15'e sattın, tamam mı? Buradan çıkıyorsun. Gideceğin World Ready Sağ 1. Ready sağ 1 World'üne gel veya şuraya da gelebilirsin. 10 open 4. Tamam mı? Ready sağ 1 veya 10 open 4 World'üne geliyorsun. Buradan portala giriyorsun. Gördüğünüz gibi böyle bir world var. Buradan da devam ediyorsun. Mavi portala giriyorsun buradan. Ve böyle bir dünyaya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu dünya ne dünyası? Bu dünya kasino dünyası. En hızlı kasmanızın yolu bu arkadaşlar. 15 VL diyelim. Biz de 15 VL ile oynayalım hatta. Gelin katlamaya çalışalım. Burada minimum tutar 5 VL. Yani en düşük 5 VL ile oynayabiliyorsunuz. 15 VL varsa 3 kere oynayabilirsiniz yani. Bakın 1005 diyor zaten admin. Burada sizi çekecek admin. Diyeceksin ki oynayacağım diyeceksin. İşte me gas diyeceksin veya me play diyeceksin. Buraya geleceksin. Admin seni çekecek. 5 VL'ni şu kutuya droplayacaksın. Hatta göstereyim hepsini ben. Çek abi. Çek.
Bir tane yer bulalım da çeksin bizi. Çek. Çek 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 çek. Beni çek. Çek diyelim. Heh, çekti bak. Çektikten sonra şu kutuyu görüyor musun? Bak bu kutuya droplaman lazım. Bu kutuya geliyorsun, yaklaşıyorsun iyice. VL'ne tıklıyorsun ve burada drop işareti var. Drop işareti. Drop işaretine tıklıyorsun. Ve buradan mesela 5 gireceksin. 5'i seçiyorsun, buraya 5 yazıyorsun ve OK tıklıyorsun. Gördüğün gibi VLN artık kutunun içinde. Adam da zaten 5 giriyor. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Buradaki rulete vuruyorsunuz. Vurduk rulete. Bak 34 vurduk değil mi? İkinci haneye bakılıyor bu oyunda. 4 vurduk yani, adam 0 vurdu. Normalde 4 0'dan büyük ama bu oyunda 0 auto win. Yani 0 vurduğun zaman direkt kazanıyorsun. Eğer 3 vursaydı biz kazanacaktık veya 2 vursaydı, 1 vursaydı. 9 VL zaten bir 9 VL daha girelim. Vurduk mesela. Kaç geldi? 5 vurduk. O kaç vuracak? O da 5 vurdu. Berabere bir daha vuruyoruz. 0 vurduk. Bak 0 vurduk. 7 vurdu. Biz kazandık şu an. Gördüğünüz gibi kârda olmamız lazım şu an. Aynen. Alalım bunu. Alamıyoruz. Aldık. İnternet problemi olunca alamıyorsunuz bazen veya lag olduğu zaman. Gördüğünüz gibi 100 VL ile girmiştik. Şu an 102 VL'miz var. Çıkabilirsiniz isterseniz veya oynamaya devam edebilirsiniz. Ben çıktım. Yani şu an göstermek için oynadım sadece sizlere. Son olarak şunu atladım. Hani burada gelip size bu adresi aldırdım ya ben. Burada 15'e satın dedim. Nasıl satacağınızı göstereyim. Burada gördüğünüz gibi yumruk tuşu var çantanın en solunda. Yumruk tuşuna tıklayarak adamın isminin yanındaki, bakın büyütüyorum iyice, İkiz anahtarı işaretine tıklıyorsunuz ve buradan trade'e tıklıyorsunuz. Yani takas. Trade'e tıkladıktan sonra buraya sattığınız eşya yani adres, şuna benzer bir şey olacak. Var mı bende? Bende yok. Bende bu var. Bunu koyuyorsunuz buraya. Bakın buna tıklayıp buraya koyuyorsunuz. Adam da size 15 VL koyuyor. Bundan 15 tane. Buna çok dikkat edin. Bazıları 15 koyuyor sonra 1'e çeviriyor. Siz de dikkatinizi dağıtıp falan. Onlara dikkat edin. Daha sonra buradan accept tuşuna basıyorsunuz. Adam da accept'e basıyor. En sonunda da do the trade diyorsun. Yani takası tamamla diyorsun. Ve adama bu gidiyor. Sana da 15 VL geliyor. Bu şekilde oluyor. Daha sonra da kasino dünyasına gitmek için dediğim gibi Ready Sa 1 World'üne gelebilirsin veya 10 Open 4 dünyasına gelebilirsin veya Best Ready dünyasına gelebilirsin. Yani bunların hepsi birbirine bağlı. Best Ready dünyasına gelebilirsin. Buradan geçip bakın dümdüz yürüyorsun. Oyunun mekaniğini çözmek birazcık zor. Oynadıkça alışacaksınız. Mesela böyle zıplayıp yürüme falan. Normal WASD tuşuyla oynanıyor veya yön tuşlarıyla oynayabilirsiniz. Yani aslında oynadıkça eliniz alışıyor bunlara. Ondan sonra buraya gelip DL'nizi, VL'nizi katlayabilirsiniz. En hızlı yolu bu arkadaşlar. Ama dediğim gibi oyunda para kazanmanın sınırsız yolu var. Yani DL kasmanın sınırsız yolu var. Bu yolların hepsini tek videoda 10 dakikaya sığdırmam çok zor. Şu an bile 11 dakika olmuş. Bu videoyu editleyeceğim ve 10 dakikaya düşürmeye çalışacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Devamı gelecek. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün bu dünyada bedava eşyalar dağıtacağız sizlere. Dağıtılıyor yani. Bu gördüğünüz VL'ler, DL'ler burada dağıtılıyor. İnsanlara bedava veriyoruz oynasınlar, kazansınlar diye. Sevdiğimiz için sizleri. Ve her hafta yayın yapıyorum bu kanalda. O yüzden bildirimleri açarsanız yayınlara herkesten önce gelebilirsiniz ve yayınlarda da yine eşya dağıtıyoruz, DL dağıtıyoruz. Bir sürü şey dağıtıyoruz. Sizler kasılın, gelişin, para kazanın diye. DL'nizi satmak istiyorsanız da tekrardan söyleyeyim. Açıklama kısmında ve yorumlara sabitli Discord linkimiz var.
Team On Discord'u. Team On Discord'una gelerek orada bana yazabilirsiniz veya aracı rolü olan herhangi birine yazıp DL satabilirsiniz. DL almak istiyorsanız da yine açıklama kısmında var. Direkt DL alıp burada DL ile oynayabilirsiniz. Mesela 1 DL girdin, o da 1 DL girdi. Kazandın. Yani 180 VL geliyor sana. Nereden baksan 7 TL kazanmış oluyorsun. Bu şekilde de kazanabiliyorsunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Devamı için sizlerden 200 like bekliyorum. Bu tarz öğretici, bilgilendirici, kazandırıcı videoların devamı gelecek. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.